Bana en beğendiğiniz 3 icraatı sayın desem.
Hangisini? Ankara mı İstanbul mu?
Hangisini isterseniz.
Valla en büyük icraat şudur. Benim en beğendiğim. Şöyle, belediyecilikte AK Parti'nin Büyükşehir Belediyeci halkın hoşuna giden ve halka hizmet götürdüğü hiçbir unsur aksamadı. Yani aynen o dönem nasıl devam ediyorsa aynen onu götürmeyi başardı. O sistem değişmedi. Örnek yani cenaze sisteminde AK Parti getirmişti çok hızlı bir yardımlaşma. Bu yardımlaşmalar hiç bozulmadı. Üstüne bu süt yardımlaşması gerçekten Türkiye'de gençler, bebekler açlıktan ölüyorlar.
İstanbul'u Cumhuriyet tarihinin en büyük borçlanmasına soktular. 3 tane icra sayamıyorlar. Böyle rezillik, böyle iş bilmezlik olur mu?
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Bir dahaki seçimde de hani İmamoğlu aday olursa Sayın İmamoğlu oy veririm dediniz. İstanbul'da yapılan mesela 3 tane güzel şey sayabilir misiniz? Sayın İmamoğlu döneminde.
Diyorum ki bak basit söylüyorum ya. La oğlum sizin bir tane icraatınızı söyleyin. Ya bir tane söylenmez mi ya? Oğlum sizin icraatınız ne lan? Bir tane bir şey söyleseniz ala. Ya hiç utanma olmaz mı bir insanda ya? Ya ben bir kalem yaptım desenize lan bir tane lan şu millete devlete lan bir tane. Ya böyle bir şey olur mu ya? Hiçbir şey yapmamış. Hiçbir şey yapmamış ama. Arkadaş ya.
İstanbullu'nun milyarlarca lirasını kime peşkeş çektiniz açıklayın.
Ben de Müslümanım bu arada.
2022 bütçesini sunarken borçlanma perspektifini yazarken 10 milyar yazmışlardı. Bir yılda %100 hedefi şaşıran bir yönetim. Şimdi 20 milyara çıkmış.
Herif en büyük icraatımız AK Parti döneminde yapılan hizmetleri aksatmadan devam ettirebilmek diyor. İşte bunlardaki iş bilmezlik, vasatlık bu kadar. Bunlar asla taş üstüne taş koyamaz. Ancak yerler sömürürler. Milletin paralarını yandaşlarına peşkeş çekerler. Bunlar taş üstüne taş koymadıkları gibi Erdoğan'ın yaptığı bütün büyük hizmetlere de gereksiz, israf, yapmasaydı da olurdu gibi aklın mantığın almayacağı gerekçeler üretirler.
Vallahi de satacağım, billahi de satacağım. Söke söke alacağım ve satacağım.
Biz sözümüzün arkasındayız. Allah nasip eder iktidara gelirsek bugün başlatılan bütün yatırımları durduracak, yatırımları tamamen elimizdeki kaynakları üretime dönüştüreceğiz.
Şimdi birileri diyor ki biz yatırımları durduracağız. Niyeymiş? Çünkü yatırımlar Üretmiyormuş. Göreve geldiğimizde 36 milyar dolar ihracatı olan Türkiye'nin bugün 160 milyar dolar ihracatı var. Üreten ekonomi olmasaydı sen IMF'e olan bu borcu sıfırlayabilir miydin? Üreten ekonomi yok diyenler elinizde dilinize dursun.
Erdoğan'ın yaptıkları karşısında kuduruyorlar. 80 yıldır yapılmayanları Erdoğan nasıl başarıyor diye düşünüp çıldırıyorlar. Yapılan büyük atılımlara asla sevinmiyor, aksine kötülemek için saçma sapan gerekçeler üretiyorlar.
Efendim köprü yaptı. Yapmasa ne olurdu? Ne kaybederdi Türkiye?
Herkes cahil olabilir. Yani cahil cahil. Cahil olabilirsiniz. Yarı cahil olma hakkınız yok.
Bunun adı israf. Tayyip Bey bunu israf diye görmüyor ki.
Bu tiplerin altılı masası da böyle. Ne yaptıklarını, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Sorsam partili cumhurbaşkanı istemiyorlar ancak cumhurbaşkanı adayları bütün partilerden talimat alsın istiyorlar. Ali Babacan özelleştirme odaklı ekonomi olsun istiyor. Kılıçdaroğlu kamucu ekonomi olsun istiyor. Babacan zorunlu din dersi kaldırılsın diyor. Davutoğlu tam aksini söylüyor. Bay Kemal ve Akşener İstanbul Sözleşmesi'ne dönülsün diyor. Karamollaoğlu dönülmesin diyor. Akşener Libya ve Suriye tezkerelerine evet diyor. Kılıçdaroğlu hayır diyor. Bunlar kafayı yemiş. Bunlar devlet değil, bakkal bile yönetemez. Abdülhamid'i devirenlerin başında gelen Mithat Paşa'ya dönemin gazetecileri "Paşam istediğiniz oldu. Abdülhamid gitti. Şimdi projeniz ne? Sizler neler yapacaksınız?" diye sorulduğunda Mithat Paşa biraz düşünüp "Biz sadece Abdülhamid'i yıkmaya odaklandık. Onu hiç düşünmemiştik" demiştir. Altılı Masa'nın hali pürmelali de tam olarak budur.
Hayvanat bahçesi müdürünü gelmişsin TÜBİTAK'a atamışsın diyemezsin.
Hayvanat Bahçesi Müdürü TÜBİTAK'a atanmadı ama.
Ben nasıl atanmadım?
Bayağı atanmadı.
Bakın. Veyahut da örnek vereyim. Bunun için söylüyorum. Ben kadrolaşmaya karşı değilim ama liyakatsizliğe karşıyım. Bir de hak yemeye karşıyım.
Şu hayvanat bahçesi meselesine açıklık getireyim mi?
Ha, getir.
Siz programdan önce de konuştuk. Gördüğüm kadarıyla hakka hakkaniyet konusunda bayağı duyarlısınız. Efendim hayvanat bahçesi konusu çok müteaddit defa tekrarlanır. Hayvanat bahçesi konusunda ismi geçen kişi, şimdi yine onun adını vermeyeyim, ben belgeyi de veririm size.
Peki önünde olması tesadüf mü?
Efendim?
Önünde olması tesadüf mü?
Yo değil, çünkü ben daha önce bu açıklamayı yaptığınızı gördüm.
He.
Bundan 3 ay önce katıldığınız bir televizyon programında liyakattan bahsederken diyorsunuz ki efendim neyden bahsediyorsunuz siz? TÜBİTAK gibi bir kuruma hayvanat bahçesinde çalışmış adamı müdür diye getirdiler diyorsunuz.
Evet.
Ama işin aslı şu.
Evet.
TÜBİTAK Yayınlarını, yani o bilimsel yayınlarını yayınlamak üzere bir dergi kuruyor.
Tamam.
Bu dergiye de bir editör kadrosu kurulması gerekiyor. Bu editör kadrosu içerisinde de bir şahıs işe alınıyor. CV'sinde 2 yıllık İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'ndeki görev var. 20 yıllık dergi editörü aslında.
He.
Ben de mesela 10 yıllık gazeteciyim ama ben de otobüste muavinlik yapmışlığım var. Beni şunu diyebilirsiniz. Yarın öbür gün bir kanalda bir yere transfer olduğumda siz Mehmet Aslan olarak şunu söyleyebilirsiniz. Bak X kanalı görüyor musun? İktidar yandaşı muavini televizyoncu diye aldılar. Halbuki ben 10 yıldır televizyoncuyum aslında.
Televizyon yok. O bakış açısıdır. Böyleyse de mutlu olurum. Ve bunu da hayır, eğer şimdi bu konuyu sen benden daha iyi biliyorsun.
Şeyde CV'si de önümde yani. 20 yıllık dergi editörü.
Eğer böyle bir şeyse ve bunu açıklığa benim sayemde de kavuşturuyorsan çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Ben de ayrıca mutlu.
Erdoğan'a oy verenlere koyun derler, kendileri kim aday olursa olsun ona oy vereceğim deyip sorgulamadan, araştırmadan, üstüne hiç tefekkür etmeden gidip altılı zerzevata oy verecekler. Kafaları Erdoğan düşmanlığından bulanmış, akıllı düşünce yetisini kaybetmiş bu tipler, Türkiye'nin ilerlemesindeki en büyük engel. Yaptıkları pis siyasetle ülkenin enerjisini ve zamanını